Sewer isimli bir modlanmış oyuna hepiniz tekrardan hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Ben Deniz Bro Gamer Oyuncu. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Ee, ilk defa oynuyorum yalnız. Daha önce hiç de girip bakmadım herhangi bir şeylere falan. Ee, play tuşuna basalım. Oo, Nightmare modu falan varmış bunun. Tamam. Onu da bir sonraki videolarda oynarız. Evet, zorluğumuz normal. İleri tuşuna basalım, oyunumuz bir açılsın. Evet, şu an başladı ve oyunumuz kanalizasyonda geçiyor arkadaşlar. Yani her taraf şu an pislik içinde. Oo, buraya handle lazım. Crowbar. Oo abi, Granny'deki özellikleri falan eklemişler herhalde buraya. Anladığım kadarıyla yani. Slender ne oğlum, dur lan. Aç bakayım. Evet, yani bayağı bir eşya falan toplayacağız şimdi. Ha, handle'ı buldum. Şurada bir kapı var. Wrench lazım buraya da. Ha, wrench de orada. Ha, tamam. O zaman bekleyin. Şu wrench'i alayım ben. İlk o kapıyı bir açalım. Oo, tabloları da düşürebiliyoruz. Çok iyi. Dur dur dur. Ha, anahtar da buldum. Oğlum nereden çıkıyorsun lan? Heh, aç bakayım. Wrench'i bırak. Şu handle'ı alalım. Ha, büyük ihtimal şimdi... Dur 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 dur. Öleceğim oğlum. Şimdi büyük ihtimal bu vanayla da oradaki yere takıyoruz ve şu kapı açılıyor. Büyük ihtimal. Oğlum sakin ol la. Allah Allah. Slender ne? Bazen gerçekten çok cozuluyorsun ya. Hiç yakıştıramıyorum sana kardeşim. Bak hala. Ya şuraya bir gidelim bakalım. Wrench burada kalsın, lazım olunca geri buradan alırız. Yalnız bura bayağı büyükmüş. Nereden gidecek ki? Şöyle gideceğim. Şimdi ben o yeri açamadım. Ben o bir crowbar lazım. Crowbar bulalım. Umarım bu oyunda başka yaratık da yoktur. Sadece Slendrina vardır. Başka yaratıklar olunca çok sıkıntı oluyor ya. Bir anda karşımıza çıkıyor. Korku diyor. Hmm. Daha dur oğlum. Başladığım yere geri geldim ben.
Şuradan bir daha gidelim. Şu kapıyı açtım. Hiçbir şey çıkmadı. Şuradan gidelim. Oğlum sakin sakin. Ha, House of Slendrina'daki fotoğrafı çekmişler. Orayı aç. Orada bir dursun. La bir sakin ol oğlum ya. Abi Slendrina'ya kilitlenme olayı bak bayağı sıkıntı olmuş. Zar zor kurtuluyorum elinden. Çıktığını da göremiyorum ki. Keşke bir çıktığını görsem. Bak hala ya. Oğlum yeter lan. Başka işin yok mu senin? Aç bakayım. Oğlum benim anahtarım var, açsana. Oo, padlock key lazım buraya da. Onu aşağı in bakayım. Evet, şu an bodrum katı gibi bir yere girdim. Heh. Crowbar'da buldum zaten. O zaman geriye gidelim. O yeri biz bir açalım. Sonra tekrardan buraya gelelim arkadaşlar. Yalnız bura bayağı bir gidiyormuş abi. Orada ne var ya öyle. Biz bir geriye gidelim, o küçük olan yeri bir açalım. Orada ne var? Keşke oyunda hızlı koşma da olsaydı ya. Herhalde tek şeye eklemişler diyeceğim. Slendrina Asylum'a. Orada vardı çünkü. Sakin. Hı. Evet, şimdi burada ne var abi? Bir dakika lan. Tahtayı almayacağım. Crowbar'ımı verir misin? Hı. Şimdi eğilme butonumuz nedir? Buradan nasıl geçebilirim ben? Pardon. Nasıl eğilebilirim ben burada? Dur, şu an tuşlara bakıyorum ama bulamadım da. Dur, bütün tuşları deniyorum. Oğlum arada bir ışık gelip bak duruyor ya. Hadi. O kadar zor olmasa gerek. Şu an bütün tuşları deniyorum. Oğlum eğilme tuşu ne burada? Alo. Bulamadım bak daha. Benim, aa girdim lan. Ha, gerek yok zaten ya. Safe key. Ha, safe key. E, safe key bu değil mi? Tamam. Granny'deki anahtar aynı. Ha, orayı nasıl açacağım? İşte onu bilmiyorum. Neyse tamam, boş ver. Slendrina dur ya of. Ya şu crowbar alayım yine. Hatta crowbar almayacağım abi. Bir tane tahta alayım ben. Ya ne olur ne olmaz. La yeter oğlum ya, Allah Allah.
Yere eksik parça olunca zaten burada alırız. İşte virencimiz var, crowbar'ımız var orada. Handle'ımız vesaire derken geriye dönüp tekrardan alırız. Ama yolları çok uzun yapmışlar ya. Oğlum bir dur ya. Allah Allah. Video başından beri çıkıp çıkıp duruyorsun. Biraz az çık ya. Bak buradaki hatalarınızı lütfen düzeltin. Sevgili bu mod yapımcıları. Slendrina olayını çok fazla çıkartmayın bak. Dvloper bile bu kadar çok fazla çıkartmadı. Haklı değil miyim arkadaşlar ya? Bu nedir ya böyle? Oyun mu oynuyoruz? Slender'ın yanı çıkmasına bakıyoruz. Hayret bir şey ya. Ha dur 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 bir. Ha yeter oğlum. Allah Allah. Oo. Burada şifreli bir kasa var. Aynı Granny'deki olay gibi. Bura nere lan? Oo abi ben bu uçurumdan düşmemem lazım. Nereye koyacağım peki? Ya vallahi var ya. Hah buraya koyacağım. R mi? Hah R ile koyuyormuş. Padlock key. Tamam tamam buldum. Buldum. Yeter ama. Heh, padlock key. Tamam tamam. Şimdi geldi aklıma. Şu yukarıdaki kapıyı açalım onu. Ama artık yeter ya. Alın bak. Açmayayım. Tamam oğlum açtım. Allah Allah. Kardeşim padlock key dedin. Açtım. Ama hala kilitli diyor bura. Başka bir şey mi bulmam lazım acaba? Bilemedim ki. Bir anahtar daha bulacağım herhalde. Olabilir. Ama şimdi gel bu diğer anahtarı nereden bul? Oranın şifresi neydi daha onu bilmiyorum. O kutunun şifresi ne? İlla ki bir yerde yazar. Olmadı bakacağım abi ya. Orayı çözmem lazım. Bu şifre illaki bir yerde yazar yani.
Oralarda yok zaten, aynen. Evet, buralarda yok. Mecburen bakacağım arkadaşlar. Şurada bir saniye duralım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Galiba bir şeyleri atlamışsın ben. Ben onlara bakıp geldim. Bir kutu var işte, o kutunun içinde tornavida mı çıkıyor, anahtar mı çıkıyor, öyle şeyler de varmış. Bak ben bilmiyorum. Biraz önce baktım. Bu küçük bir kutu vardı yerde yuvarlanan, onu bir bulmam lazım. Onun içinden bize bir şey verecek. Ya bir dur artık. Oğlum. Bak mesela ben buraya bakmamışım. Aa, crowbar lazım ya. Of. Gidip alalım. Playhouse yok, padlock key. Tamam, oraya sonra geleceğim ben. Gidip şu crowbar'ı bir alalım. Ama uzun yapmışlar ya oyunu. Oradan oraya koşturup koşturup duruyor. Neredeydi bizim crowbar? Hah, burada. Hı. Buranın da yolu hiç çekilmiyor arkadaşlar ya. Bu nedir ya böyle? Acayip uzun yapmışlar ha. Daha iyi olurdu. Slendrina senin ben... Ha. Yemin ediyorum. Ne? Oğlum dayak mı istiyorsun lan? Gel beni döv diyor vallahi ha. Aç bakayım. Heh. İşte ben burayı unutmuşsun bak. Şimdi şu tornavidayla bir gidelim. O ped padlock key değil. Hı. Şimdi şu aradan bir gir. Şimdi şurayı bir aç bakayım. Burada ne varmış? Hı. Safe key. Burayı aç abi. Hı. Farklı bir anahtar buldum şimdi. Artık girer misin? Tamam oğlum, hadi girdiğim gibi çıkacağım. Heh. Şimdi şu anahtarla bir gidelim bakalım. Büyük ihtimalle kapıyı açacak. Crowbar aşağıdaydı değil mi? Aşağıdaydı. Slendrina bugün beni deli etti arkadaşlar. Yemin ediyorum.
Hı. O zaman sen bu kapıyı açarsın değil mi şimdi? Hele şükür. Heh, buraya da crowbar lazım. Bak kırk iki yirmi üç şifresi de buradaymış. Peki orada ne var? Ben onu merak ettim bak şimdi. Slendrina bir dur ya artık vallahi ha. Dayak istiyor ya. kırk iki yirmi üçtü değil mi? Bir gidek bayım, o şifreyi de ben çözmek istiyorum, merak ettim. La oğlum bir dur la. Rahat bırak ya beni. Hayret bir şey ha. Bak. Girek bayım, ne varmış burada? Kedi mi? Ne oluyor? Allah belanı versin senin ben var ya ya of of. Teddy olayını unuttum tabi ben burada. Teddy olayını unuttum. Teddy elimizdeyken Slendrina'ya delirdi, sürekli karşımıza çıkıverdi. Aynı Granny'deki olay gibi. Vallahi ne yapalım ya. Olsun arkadaşlar, yani bitiremedik ama fi-, e, finale de az bir nokta kalmıştı ama öldük, sıkıntı değil. Biz bunu e, Nightmare modunda bitiririz. O zaman da finishini görürüz. E, o zaman arkadaşlar bu videoluk bu kadarlık olsun. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.